Halkbank'ın düzenlediği Verimlilik Zirvesi'nde Bizim Dünyamız, Bizim Geleceğimiz projesi adı altında su tasarrufundan enerji verimliliğine kadar birçok alt başlıkta konu başlıkları incelendi ve tabii ki bu başlıklar sürdürülebilirlik geleceği altında incelendi. Yanımızda proje koordinatörü Doktor Sinan İbiş bulunuyor. Sinan Bey, çok verimli bir e, zirve gerçekleştirildi. Hem yurt içinden hem yurt dışından çok kıymetli katılımcılar oldu. Zirveye ilişkin değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Dünyamız artık e, özellikle sayısal olarak çok artıyor. Nüfusumuz çok artıyor ve dünyamızın kaynakları sınırlı ve bu kaynakların tükenmesi artık alarm işaretlerini vermeye başladı. Ve geçmişte yaşadığımız bugün pandemi de aslında bu alarmın belirtisi. Ve bizler acaba dünyamızın kaynaklarını nasıl kullanabiliriz? E, verimli olarak israfını nasıl önleyebiliriz? Tasarrufu nasıl artırabiliriz? Biz özellikle insan merkezli e, yenilik ve değer nasıl yaratabiliriz? İşte bunların ulusal düzeyde konuşulması için biz bir zirve planladık. Burada amacımız tabii topraktan e, iklime, e, insan emeğinden e, sokaktaki hayvanlarımıza, eğitimden e, sağlığa kadar aslında bütün başlıkları verimlilik çerçevesinde özellikle e, burada e, bugün konuşuyor olacağız. Burada tabii verimlilik herkesin hayatında olması gereken bir şey. Çünkü biz hep üretken olmayı düşünüyoruz ama üretken olmak verimli olmak demek değil. Verimli olmak aslında ne yaparsak yapalım, dediğim gibi ister sağlık olsun ister eğitim olsun, aslında yeni bir değer yaratmak, toplumu korumak, insanı korumak ve geleceği korumak. Bu zirvemiz de bugün ilk olarak başladı ama e, önümüzdeki üç ve altı aylık süreçlerde de tekrarlarını yaparak bu konuyu Türkiye'de bir bilinçlenme düzeyine getirmeye çalışacağız.
Peki e, Sinan Bey, baktığımız zaman e, Türkiye'de bu önemde çok e, kıymetli projeler gerçekleştiriliyor. Bu anlamda kamu bankalarından da e, gerekli atılımları görüyoruz. Örnek verecek olursak e, net sıfır emisyon sözü veren ilk Türk Bankası Halkbank oldu. E, bu anlamda baktığımız zaman globale kıyasla Türk şirketlerinin ve Türk kamu bankalarına hangi seviyede görüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii bankalarımız finansal kaynakları güçlü olduğu için belki bu anlamda diğer şirketlere göre çok daha iyi durumda. Yani karbon emisyonlarını veya doğaya olan dostluklarını artırmak konusunda. Ama diğer şirketlerimiz için de müthiş bir geliş, e, gelişme seviyesine ihtiyaç var. Bunun için aslında bugün karbon sıfır veyahut da doğaya daha dost yaklaşımlar için bizim mutlaka aslında bilgimizi, bilinçlenme düzeyimizi toplumsal düzeyde artırmamız lazım. Bu anaokulundan liseye, üniversiteden tüm topluma, kurumlara, ailelere, bireylere kadar indirilmediği sürece e, biz e, geleceğimizi garanti altına alamayız.
Peki son olarak e, toplum dedik, halk dedik. E, siz de aslında buna değindiniz ama daha somut örnekler duymak açısından soruyorum. Bu konu topluma nasıl daha bilinçli bir şekilde aktarılabilir?
Şimdi bunu segmente etmek lazım. Yani bugün örneğin toprak bilincini nasıl artırabiliriz? Su bilincini nasıl artırabiliriz? Eğitim bilincini nasıl artırabiliriz? Her şeyden önemlisi sağlık. Sağlık bilincini nasıl artırabiliriz? Yani sağlığı korumak ve geliştirmek. Yani koruyucu sağlık. Bunların hepsi tabii bu alanlarla kimler uğraşıyorsa bu alanlarda kendilerine misyon edinmesi lazım. Ama her şeyden önemlisi sosyal bilinçlenmeyi, sosyal girişimciliği güçlendirecek bir takım projeler yapılması lazım. Ve bunlar bir kere değil, mutlaka e, demircinin dövmesi misali tekrarlayan seviyelerde yapıldığı zaman inanıyorum ki daha bilinçli toplumla biz geleceğimizi e, gerçekten sürdürülebilir, yaşanabilir kılabiliriz.